Zeynep internette bir oyun görür. Oyunu indirmek istediğinde ücretli bir oyun olduğunu fark eder. Oyuna ücret ödemek istemez ve bu konuda abisi Ali'den yardım almaya karar verir. İnternette bir oyun buldum ancak ücretli. Bu ücreti ödemeden sence bu oyunu indirebilir miyiz? Evet, bu tür oyunları ücretsiz olarak indirebileceğimiz internet siteleri var. Dilersen indirelim. Birkaç internet sitesine baktım. Bazı internet sitelerinde bu oyun ücretli ama bazı internet sitelerinde ücretsiz. Sence bu nasıl mümkün oluyor? Bazı kişiler oyunu kendi internet sitelerinde ücretsiz olarak yayınlıyorlar. Böylece kendi internet sitelerine daha fazla takipçi gelmesini sağlıyorlar. Aslında bu oyunu üretenlerin istemedikleri bir durum. O zaman bu oyunu ücretsiz olarak indirmek suç değil mi? Aslında oyunları bu tür internet sitelerinden indiren birçok kişi var. Bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Hemen indireyim istersen. Tamam, indirelim. Yaşasın. Zeynep'in abisi bilgisayarın başına geçer ve oyunu indirir. Bir süre sonra oyunun bilgisayara yüklenmiş olduğunu fark ederler ve dosyaya tıklayarak kurulumunu yapmaya çalışırlar. Şimdi indirilen dosyaya tıklıyoruz ve dilini seçiyoruz. Birazdan tamamlanmış olur. Aniden bilgisayarın ekranı mavileşir ve anlaşılmaz yazılar çıkar. Zeynep ağabeyinin yüzünü görünce bir şeylerin ters gittiğini anlar. Ne oldu? Kurulumda sorun mu çıktı? Hayır Zeynep, sanırım dosya virüslüymüş. İşletim sistemi çöktü. Ne yapacağımı bilemiyorum.